Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte çalıştır programı da, yani bilgisayarınızdan nasıl yer fazladan kaldırılır ve bilgisayarımız nasıl daha düzenli bir şekilde hızlı çalışır, bunları göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Windows ve R tuşuna basın. Gördüğünüz gibi buraya bir çalıştır yeri geldi. Buraya şimdi şunu yazacaksınız. Shift, bakın Shift ve beşe basıp buraya küçük harflerle temp yazıp tekrar buraya Shift beş yapıp enterlayın. Gördüğünüz gibi burada sizde daha fazla şey olacak. Ben günlük olarak siliyorum. C T R L A, C T R L D sil. C T R L A kopyalıyor. C T R L D siliyor. Yani hepsini, tümünü seçiyor C T R L A. C T R L D komple siliyor. Şimdi bir daha Windows R tuşumuza basalım. Bunu bu arada ekranınıza ana menüye kaydedebilirsiniz. Şimdi bir tane de şöyle küçük bir tane sadece böyle temp yazalım. Göstereyim. Yazılışı bu. Zaten hepsinin altına e, içerisini görüyorsunuz. Şimdi C T R L A, C T R L D dedik. Evet dedik. Şimdi bir de Windows R tuşu diyoruz. Buradan prefetch. Bakın prefetch. Şimdi onu bir de sizin için yazayım. Pre fetch, yanlış yazmayalım da. Evet, enterlayın. Sonra C T R L, C T R L D enter. Sonra arkadaşlar buradan böyle yapmayın. Çünkü herhalde sağlıklı olmuyor. Ben öyle biliyorum. C T R L, C T R L enter. Bayağı bir kalacaktır, kaldıracaktır arkadaşlar. Çünkü bende yüz megabayt kaldırdı. Bir keresinde de e, otuz gigabayt öyle bir yer kaldırmıştı. Çünkü orada en son girdiğiniz yerler, sildiğiniz şeyler orada kalıcı olarak kalıyor. Hatta o kalıcı olarak kaldığı yer de herhalde Recent'ti. Öyle hatırlıyorum. Büyük harfle Recent. Recent miydi? Evet, bakın sildiğiniz yerleri hepsi burada gözüküyor. Veyahut da en son girdiğiniz yer. O yüzden burayı da kaldırmanızı tavsiye ederim. C T R L C T R L D C T R L D. Ben hepsini C T R L D C T R L C T R L D. Burada benimkisi silmiyor. Neden anlamadım. Buraya arşiv yüklememişim herhalde. O yüzden silmedi orayı. Orayı silmiyor zaten. Windows R tuşu. Sonra arkadaşlar buraya regedit yazabilirsiniz. R G Dit. Burası kodlarını öğretiyorum arkadaşlar bugün size. Evet. Evet dedikten sonra arkadaşlar burada mesela bir program sileceksiniz ve komple kaldırmak istiyorsunuz. Mesela ben G T A Mod Installer'ı kaldıracağım. Hepsini şöyle C T R L A yapıyorum. Mesela burada C T R L A'yı seçemiyoruz. Buradan silelim. Bu gazı kayıt defterini silmek istediğiniz, evet diyoruz. Belirtilenden bazıları silinemedi diyor. Bunu da şuradan kaldır bu arada. Evet. Şu sesi biraz kısayım. Evet. Şimdi mesela buradan silmek istediğim ne var? Smart Gaga ne la? Bakayım bir. Bende öyle bir şey mi var? Smart Gaga. Öyle bir şey yok. Nereden gelmiş? Ha, bir keresinde yüklemiştim öyle bir şey. Evet, hatırlıyorum. Şimdi şuradaki Smart Gaga nerede? Evet, gel. Kaldır. Sil. Evet. Bu arada ben onları geri atacağım <laughs> şuraya. Allah, burada da gözükmüyor. Her neyse. Yanlış bir şey yaptığımı düşünüyorum da. Bakın mesela gözükmüyor ya. Değer atanmamış diyor. Zaten boşmuş. Bakalım mesela içine. Boşmuş. <laughs> Ben de bir şey var zannettim. Evet arkadaşlar. Sildik. Burada göstermiyor çünkü bilgisayardan kaldırıyor onu. Kendi kendine kaldırıyor. Şimdi mesela e, bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza katılmadıysanız katılmak zorundasınız bence. <laughs> Çünkü çok eğlenceli arkadaşlar. Yani Discord sunucumuzda bakın mesela çekeceğimiz video. Mesela böyle bir video çekeceğim. Ee, sonra arkadaşlar mesela bakın burada kurallarımız var. Bu kurallara uymayanlar burada e, şey yapamıyor. Mesela bakın e, D C indirmesi lazım almalısınız. Bakın mesela buradaki kurallara uyacaksınız, güven sağlayacaksınız falan var. Mesela video fikirleri geçenlerde burada birileri yazmış da ben kaldırmıştım. Rollerin sahipleri. Mesela bugün bir kişiyi açıklayacağım. Bugün admin'i açıklıyorum. Admini. Admin. Hemen şöyle. Sonra da böyle. Sonra da böyle. <laughs> Ee, şimdi bunu yaptık. Buraya by, bakın büyük harflerle yazmış. Biz de ona göre yazıyoruz. By. Yani arkadaşlar güvenimizi kazandı. Ee, ondan sonra bir de <laughs> şey olunca tabii hemen verdik. Herkesin güvenini kazandı. Biz de verdik. Gördüğünüz gibi verdim. Oldu da bitti. Ee, mesela Whitboard, Whitboard sunucumuza da katılmayı unutmayın. Burada da video fikirlerini yazabilirsiniz.
Unutmayın arkadaşlar. Ee, sonra ha, <laughs> erkek lider var, lider var işte. Bugün mesela şeyi açıklayacağız. Müdür yardımcısı bugün açıklanacak diye yazalım hemen. Müdür yardımcısı birden fazla olabilir ve bugün açıklanacak. Bugün açıklanacak. Günde iki tane paylaşıyorum arkadaşlar. Böyle, bu da böyle. Ee, arkadaşlar haberiniz olsun. Ee, yani kendinizi burada arkadaşlar bu arada yetkiler veriyorum. Bakın mesela burada kuralları sadece bir iki kişi değiştirebiliyor. Bakın kuralları sadece iki kişi değiştirebiliyor. Buradan iki kişi ayarlamışız. İki kişi sadece değiştirebiliyor. Başka kimse değiştiremiyor. Gördüğünüz üzere. Mesela Bay Miyav'ı admin etmiştik. Bay Miyav admin olduğu için ve lider sadece burada ve müdürler sadece burada şey yapabildiği için onu şey yaptık. Mesela bugün müdür yardımcımız şey olacak. Bay Miyav olacak. Ve ee, kim olacak göstereyim hemen size şöyle. Sunucumuza gidelim. P Yaz olacak arkadaşlar. Admini P Yaz'a da ekliyoruz. Ee, adminimiz tekrardan gelelim şuraya. Bakın mesela admin, şunu kopyala. iki saat uğraşmayayım ona. Yapıştır. Evet, sonra buraya P, bu da büyükmüş. Y. Tamam, gerisi küçük. Yaz kutluyorum. Bunu da kutlayalım. Ee, bir saniye arkadaşlar. <laughs> Ya ben de arkadaşlar burada takılıyorum böyle. Mesela arkadaşlar size <laughs> neyse biraz yanlış olmuş olabilir. Kutlama. Kutlama. Bakalım bir tane mesela seçelim. Ben burada telif yiyebilirim. O yüzden alkış atalım burada. Alkış at. Tamam. Attık mesela alkışımızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani burada kimse ellemesin diye ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Ben bunu kimse ellemesine izin vermeyeceğim. Sadece ben elleyeceğim. Ee, böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu arada e, arkadaşlar artık günde iki video atacağım. E, hafta sonu pazar günleri canlı yayınımız olacak, haberiniz olsun. Saat işte e, öğlen iki buçuk veyahut da akşam saat sekiz ile dokuz arası canlı yayınlarımız olacak. Bir de bugün Craft Rise Launcher saat e, bir iki sa- yarım saat sonra Craft Rise Launcher'da videomuzu görebilirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.